Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bugün üçüncü günümüzdür. Şanlıurfa'da bulunuyoruz. Önceki gün indiğimiz an itibariyle devlet hastanesini ziyaret ettik. Sivil toplum örgütlerini ziyaret ettik. Ardından kanaat önderlerini ziyaret ettik. Ceylanpınar'a geçtik. Ceylanpınar'da istişare toplantılarımız, arkadaşlarımız, oradaki sorunlarımız, TİGEM'deki problemlerimiz, yeni atanmış olan müdür arkadaşımıza hayırlı olsuna gittik. Çok yoğun bir tempoda. Tabii bunları giderken de il yönetimindeki arkadaşlarımızla ekip halinde, topyekun bir ekip ruhuyla bunları yapıyoruz. Bunlar tek başına gerçekleşmesi mümkün değildir. Ardından Viranşehir'e geldik. Viranşehir'deki aynı şekilde dün gece geç saatlere kadar da oralardaydık. Bugün için üniversiteye gittik. Üniversitedeki sıkıntılarımız, sorunlarımız, bölge rektörleri üniversitede toplantılar yaptılar. ÖSYM başkanımızla beraber oralardaydık. Sayın rektörümüzle hasbihal ettik. Üniversitenin ihtiyaçları, sorunları nedir? Bunları geldiğimiz günden beri Sayın Rektörümüz de sağ olsun, benim de daha önce öğretim üyesi olarak devam ettiğim, halen de odamın orada bulunduğu, kendim olarak, şahsım olarak aidiyetimin olduğu Şanlıurfa kimliği ve elbette ki kurumum da Harran Üniversitesi. Onlara da sonsuz teşekkür ediyoruz. Görüşüyoruz. Eğitim problemlerimiz, Milli Eğitim Müdürümüz böyle bir tempo halinde devam ediyor. Adeta seçim dün değil, her an seçimmiş gibi bir heyecanla, aşkla, şevkle Şanlıurfa'nın problemlerini, sorunlarını, sıkıntılarını çok yakından izliyoruz. Abide Kavşağı bir ihale aşaması söz konusu gerçekleşti ve burada artık bir süre bekleniyor. Bununla ilgili halkımızı bilgilendiriyoruz. Topçu Meydanı hakeza, 11 Nisan Şehir Stadyumu hakeza, 1700 yataklı şehir hastanesi aynı şekilde ve elbette ki Fatih Projesi, asrın bir projesi. Acaba Urfa'da çok hızlı bir şekilde uygulayabilir miyiz? Bütün bunları Sayın milletvekilleri arkadaşlarımız, geçen hafta buralarda arkadaşlarımız ilgili ilçelerdelerdi. Sayın Bakanımızla beraber önümüzdeki hafta inşallah burada olacağız. Burada il istişare kurulumuz var. Cumartesi günü böyle. Bugün de esnaf ziyaretindeyiz. Arkadaşlarımızla beraber sıkıntı sorunları görüşüyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Bunları görüşüp tartışırken de notlarımızı alıyoruz ve elbette çok önemli bir şeydir. Topyekün bir Urfa milletvekilleriyle beraber AK Parti camiasının bir bütün olarak bu sorunları çözme, bu sorunları halletme aşkıyla, şevkiyle öncelikli olarak Şanlıurfa'ya bir sözümüz, bir vaadimiz var. 4 yılda 400 proje kapsamında gerçekleştireceklerimizi söz vermiştik. Onları takip ediyoruz, onları programlıyoruz. Gençlik spor alanındaki yapacaklarımızı takip ediyoruz. Urfa Spor'la ilgili güzel gelişmeler, güzel destekler. Bu manada Sayın Bakanıma sonsuz teşekkür ediyorum. Allah kendisinden razı olsun.
Elbette ki milletvekilleri arkadaşlar olarak bizlerin de desteği, katkısı olmanın yanında ama Sayın Bakanımızın vermiş olduğu destek sonsuz bir destektir. Burada takdire şayan bir destektir. Allah kendilerinden razı olsun diyoruz. Şanlıurfa'da, Şanlıurfa Spor'da beraberinde bir hamle gösterdiği bir süreç içerisinde Şanlıurfa'da önümüzdeki süreçte önemli noktaları yakalamak zorundayız. AK Parti bugün Türkiye'nin her noktasında hizmetlerini üretiyor, götürüyor ve iktidardır. İktidar olmanın yanında da güzelliklerle beraber hizmetlerini devam ettiriyor. Ancak biz Şanlıurfa'da yerel iktidar dediğimiz, Şanlıurfa'da mahalli iktidar dediğimiz anlamında değiliz. Önümüzdeki süreç içerisinde de bunları Şanlıurfa'da hemşerilerimizle beraber var olan AK Parti iktidarının kimliği içerisinde AK Parti iktidarıyla örtüşecek olan ve bu iktidardan yana olacak yerel iktidarın da taliplisiyiz, istiyoruz. Şanlıurfa'ya daha etkin, daha hızlı, daha güçlü hizmetlerin yerinde götürülmesi adına bunların takipçisiyiz. İnşallah Şanlıurfalı bizi izliyor, Şanlıurfalı bizi görüyor, ne yaptığımızı görüyor, neler yapmaya çalıştığımızı görüyor. Takdir Yüce Rabbimindir, İnşallah bizleri mahcup etmez. Biz çalışmamızı hizmet eksenli yapıyoruz. Kimlik eksenli, etnik eksenli yapmıyoruz. AK Parti hizmet eksenli siyaset üretmektedir ki bu da bizim dinimizin bize emridir. Dolayısıyla biz hizmet aşkıyla Şanlıurfa'ya, ülkemize, milletimize, insanlığa hizmet etmeye çalışıyoruz. Bu manada Sembol Gazetesi'ni değerli dostum, arkadaşım, siyasete girmeden önce de kendisiyle görüştüğüm Ahmet Bey'le hasbihal ediyoruz. Kendisinin bize düşünceleri, fikirleri, önerileri ve belki de biz farkına varmadan çok iyi niyette bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama kamuoyu tarafından yanlış algılandığımız noktaları da sağ olsun bizimle paylaşıyor. Kendisine de bu manada kendisine sonsuz teşekkür ediyoruz. Büyük katkıları var çünkü bizlerin sesi Ahmet Bey gibi diğer kamuoyu, diğer medya kuruluşları sizler oluyorsunuz. Bu manada da sizler de Urfa'ya hizmet noktasında büyük işler yapıyorsunuz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Medyadaki arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu bir ekip işidir. Allah razı olsun. Tüm Şanlıurfalı hemşerilerimizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle kucaklıyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Sonra Bakan Bey açıklasın. Ama Bakan Bey'in geleceğini çekebilirsiniz.
Evet.
Tamam. Üstadım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Evet, şeref verdiniz yani.
Bir isteğin var mı? Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Teşekkürler. Allah razı olsun. Hayırlı cumalar.